Bulunduğu rahat yaz.
Şimdi bizim önemli olan tabii ki sosyal içeriklerimiz de önemli. <laughs> Fakat gül gül rahat gül. Sabaha kadar gül. Süpersin. Yeteri kadar uyumamaktan bahsediyoruz. Uyku düzenin olmalı. 1, 2, 3, 4. Selamlar sevgili Atabeylerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yanımızda kim var tabii ki?
Liseli Atabey.
Liseli Atabeyli, hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Hoş buldum.
Yazılıların nasıl gidiyor?
Hoş buldum, iyiyim. Sınavlarım güzel gidiyor.
Hoş bulurumuz geçmedik mi Atabeyli?
Bilmiyorum.
Şimdi sevgili Atabeylerim, sizlerle bugün konuşacağımız konu ne? Gördüğünüz üzere ders çalışmaktan uzaklaştıran, seni uzaklaştıran, bizi de zamanında uzaklaştıran, hatta kısmi bazı zamanlarda hala uzaklaştıran 5 şeyden bahsediyoruz. Sadece ders çalışmaktan bahsetmeyeceğim. Burada adı ders çalışmak, fakat sizleri günlük planlarınızdan uzaklaştıran 5 şeyden bahsedeceğim. İsterseniz bakın hiç bekletmiyorum, yine hemen videomuza geçiyorum. Hop geçtik.
Oo.
Şimdi en baş maddeyle başlıyoruz. Liseli Atabeyli harikasın. Doğru zamanı beklemekten bahsediyoruz. Şimdi doğru zamanı beklerken bakın burada uyuyan bir tane tembel mi tembel bir öğrenci var. Bunu görmezden geliyoruz. Zaten gözüktü, çok da gözükmüyor. <laughs> Şimdi öğrenci ne der? Doğru zamanı beklemekten bahsettiğimiz konu ne sevgili Atabeylim? Öğrencilerimiz şunları diyor bakın. Pazartesi başlarım dedim mi hiç? Dedin.
Dedim.
Buçukta başlarım dedim mi?
Dedim.
Çok dedin. Tam da başlarım dedim mi?
Diyorum.
Dedin. İkinci dönem başlarım dedim mi? Dedin. Son sınıfta başlarım dedim mi? Dedim. Mezun olduktan sonra başlarım. Hatta şunu diyen bile duydum. Ders kitaplarım <laughs> ayaklansın da ayağıma gelsin. Ondan sonra başlarım diyen oldu mu? Tabii ki oldu. Hatta sen de şu an yukarıdan gülüyorsun. Video izlerken gülüyorsun. Şimdi sevgili Atarım, ne demek istiyorum biliyor musun? Bunların hiçbiri olmayacak. Sana üzücü bir haberim var ama bunların hiçbiri olmayacak. Kitap ne kitap ayaklanacak, sana gelecek. Ne buçuk olacak, evet buçuk olacak ama senin hiçbir zaman enerjin olmayacak. Eğer sen enerjini kendin oluşturmazsan, pazartesi evet gelecek ama pazartesi sen o beklediğin Atabeyli, beklediğin Ayşe Fatma Hayriye ya da Mehmet Ali Şükrü olmayacaksın sevgili Atabeylim. O yüzden ne yapıyorsun? Bu videoyu izlerken dur bekle, biraz daha sabret. Bu videodan sonra ne yapıyorsun? Oturup ders çalışmalara başlıyorsun. İşte senin için en doğru zaman ne zaman? O zaman olacak sevgili Atabeylim. Ders çalışmaya başladığın an senin doğru zamanın olacak. Şimdi hemen ne yapalım? Hiç bekletmiyorum bak. Ne yapıyorum? Konforlu alanından uzaklaş diyorum sana sevgili Atabeylim. Ne diyorum yani? Anlat bakalım bize. Ne şimdi bu konfor? Kim çıkarmış demiş bize bu. Neymiş konfor olan?
Bulunduğu rahat yaz. Ya.
<laughs> Tamam, teşekkürler. İyi anlattın. <laughs> Bulunduğu rahat ya da sorumsuzlukların olduğu ortamın terk edememe hastalığına biz ne diyoruz?
Okuyabilirsin.
Konfor alanından
Konfor. Süper. <laughs> Konfor alanından uzaklaş diyoruz. Yani olduğun sorumsuzluk bölgen var senin. Yatıyorsun sadece, oyun oynuyorsun, işte arkadaşlarına takılıyorsun. Bak bu senin için faydalı mı? Sosyallik anlamında faydalı. Fakat önemli olan ne? Kariyer anlamında da. <laughs> Atabeyli, beni çok güldürüyorsun, inanılmazsın. Şimdi bizim önemli olan tabii ki sosyal içeriklerimiz de önemli. <laughs> Fakat gül gül, rahat gül. Sabaha kadar gül. Hiç sıkıntımız yok. <laughs> Şimdi önemli olan da aslında bizim ders çalışmamız gerekiyor sevgili Atabeylim. Konfor alanımızdan çıkıyoruz. Sadece dersten bahsetmiyorum bakın. Yapmanız gereken bugünlük bir işiniz vardır. Onu yapmanızdan bahsediyorum. Sabah kalkmaya bırakmayın. Pazartesiye bırakmayın. Tama bırakmayın. Buçuğa bırakmayın. Bir önceki sayfamızda ne yapmıştık? Ona değinmiştik. Şimdi konfor alanını hem şu an değil. 5 dakika sabret. Hemen konfor alanını terk et ve çalışmalara başla diyorum sevgili Atabeylim. Şu an gerçekten gaza geldiysen şu anda bırakabilirsin. Ben işin şakasındayım. İşin şakasındayım. Ama like at öyle git. <laughs> Tamam mı? Görüşürüz. Sen çalışmalara devam et. Seni seviyoruz. İyi ki buradasın. İyi ki Atabeylisin. Şimdi yeteri kadar uyuma bak. Şimdi herkesin kafasında bir soru işareti. Hocam ben sabahları çalışıyorum akşamlara kadar. Akşamları uyumuyorum sabahlara kadar. Ne oldu şimdi? Hani nerede ders çalıştın? Aslında kafan uyuyor, beynin uyuyor. Öyle bir ders çalışma tekniği süpersin.
yok.
Yeteri kadar uyumamaktan bahsediyoruz. Uyku düzenin olmalı diyoruz. Bakın ben şimdi sana sabah 9'da kalk, 10'da yat dersem her günün planlamasını buna göre yapamazsın. Kimi zaman 9.30'da kalktın, 10'da yattın, 10.30'da yattın, 9.30'da yattın vesaire. Bunun gibi planlamalar değişebilir. Esnek bir planlama her zaman için daha verimli sonuçlar getirir. Demek istediğim şu, yattığın saat ve kalktığın saat ortalama bir şekilde belli olsun. Ortalama 11'de yatıyorsun. Bu 11.30 olabilir, 10.30 olabilir. 9'da kalkıyorsundur, 8.30 olabilir, 9.30 olabilir. Ortalama bir süren olsun. Atıyorum 11'de sallıyorum. Örnek verelim mesela şu anki popüler oyunlardan bahsediyorum. Bir ilginizi çeksin. PUBG'ye başladın saat 11'de. Saat 1'de yatma Atabeyli. Ne yaptın Atabeyli? Kalk sabahta 8'de 9'da ders çalışmaya başla. Kalktın ama gümbür gümbür ders çalışma. Böyle bir şey de yok zaten. Takıl, eğlen, sabah açıl falan filan derken 12'de zaten ders çalışmaya başla ama verimli başla. Lütfen verimli başla. Ondan sonra zaten bir bakacaksın 10 numara bir şekilde planın oturmuş ve yürüyorsun. Uyumadan tüm... Bak şimdi bir yalan var ki o nedir biliyor musun? Sen söyle bakalım, sana daha çok yakışır.
Uyumadan önce tüm gece ders çalışırım. Yalanına kendini inandırma.
Harikasın. Bu bir yalandır. Sabah çalışmayayım ben gece işte sabahlarım falan filan, bunları biz de yaptık. Hiç verimli <laughs> olmuyor sevgili Atabey'im, hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Çok düşünme demişiz. Hepimizin aklında bin bir türlü düşünceler var. Fakat bunlar aslında bizim hayata dönecek, hayata geçirilecek planlarımızı ne yapıyor sadece? Erteliyor. Lütfen çok düşünmeyi bırakın. Çok düşünmeyi bir kere bırakın. Bakın adam, çocuk, Atabeyli neyse ne dersiniz. Ne yapıyor abi? Düşünmüyor. Ne yapıyor? Kitabını okuyor değil mi Atabeyli? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Evet, görüyorum.
Harika görüyorsun. Öğrenci ne der? Sen de bakalım, sana daha çok yakışır.
Heh. Ders nasıl çalışmalıyım? Ders çalışırken kalemim ne renk olmalı? Hangi kaynaktan yararlanmalıyım? Hangi konuya önce başlamalıyım?
Süpersin ya. Matematik çalışırken yeşil kalem mi kullansam diye düşünen var mıdır? Varsa yorumlara bekliyorum.
Vardır.
Kesinlikle vardır. Yok işte şu testin başlığı kırmızıyla yazılmış. Kırmızı kalemim nerede? Dur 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 kırmızı kalemi bulalım falan. Öyle triplere giren Atabeyler var mıdır? Atabeyli yoktur ama öğrencilerimiz vardır. Buraya adım atan, bu videoyla bizleri tanıyan tüm Atabeylerimize de buradan sevgiler. Çok düşünmeyi bırak. Artık düşünmenin vakti değil. Artık düşünmenin vakti değil. Artık fiile, faaliyete geçmenin tam zamanı. Dur bekle, az kaldı. 2 dakika. Çıkacaksan like at çık. <laughs> Şimdi çok düşünmeye geçtik. Çok düşünmeye geçtik. Geçebilirsek inşallah. Geçtik. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesine daha değinmek istiyorum. Herkese kulak asmaktan bahsediyorum. Yani herkesin tavsiyelerine uyma. Yok o kaynak harikaymış. Yok bu kaynak kesin kazandırıyormuş. Böyle inançlara aldırış etme. Bakın. Kimseyi dinlemeyin. Şu manada kimseyi dinlemeyin. Herkesi dinlememekten bahsediyorum. Bir kişiye rehber edinin, bir kişiyi eğitim koçu edinin, bir kişiyi kale alın ve ciddiye alın. Ondan sonrası artık ne olur biliyor musunuz? Sürekli rehber değiştirirsiniz. Onun taktikleri, bunun taktikleri yok, şunun taktikleri daha güzel, yok bunun taktikleri daha güzelmiş. O kesin kazandırıyormuş. Böyle bir şey yok. Kesinlikle tavsiye ettiğim tek bir şey var. Tek rehber edinin. Bu Atabey Akademi olabilir, X olabilir, Y olabilir, Z olabilir. Kesinlikle bir kişiyi tavsiye ediyorum. Lütfen size başarıya getirecek, size başarıya götürecek sevgili tüm eğitim anlamındaki, tüm camiadaki herkese, tüm öğretmenlere, tüm öğrencilere başarılar diliyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey olduğunda tabii ki bizlere danışabilirsiniz. Biz sizler için buradayız. Sevgili Atabeylerim, sizlerin başarısı bizim başarımız anlamına gelmektedir. Siz başarılı oldukça biz burada liseliyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Oyun oynuyoruz. Harika oluyoruz. Motivasyon doluyoruz. Sizleri sevdiğimizi tekrar belli edelim. Atabeyli bu konu hakkında ya da genel itibariyle söylemek istediğim bir şey var mıdır sevgili Atabeyli?
Arkanızdayız. Çalışın. Helal olsun.
Helal olsun, hoş olsun. Sizleri seviyoruz, tekrar söyleyelim. Hatırlatmak gerekirse aşağıdaki açıklamalar kısmından eğitim koçluğu, aşağıdaki açıklamalar kısmından ücretsiz tüm içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda özel derslerimiz başladı. Sizlere de bunun mutlulukla, sevinciyle birlikte ne yapalım? Duyurmuş olalım. İsterseniz oradan da Türkçe ve Edebiyat özel derslerine başvurabilirsiniz. Formu gönderiyorsunuz, dolduruyorsunuz. Biz size detaylı bir şekilde dönüşünü sağlıyoruz. Liseli Atabeyli ile birlikte tanışıp birlikte sorular çözmek isterseniz de aynı şekilde ne yapıyorsunuz? Bizlere ulaşıyorsunuz. Atabeyli ne yapıyor? Şakır şakır soruları çözüyor, size anlatıyor falan filan derken bir bakmışsınız kankiniz olmuşsunuz, takılıyorsunuz birlikte kahveler, cartlar, cırtlar falan yani. Sizleri seviyoruz, tekrar söylüyorum. Lafı uzatmayalım.
Her şey gönlünüzce olsun. Sınavınızda, gelecek sınavlarınızda başarılar diliyorum. İnşallah sonuçlarınız da beklediğiniz gibi gelir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere dedi. Atabeyli kalın demeyi unuttu. Atabeyli kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın sevgili Atabeylerim. Bir alkışla birlikte ne yapalım? Gönderelim sizlere. Sizleri seviyoruz. Haydi hoşça kalın.
Hadi derse.
Hadi derse koş koş derse.